BİTLO kripto para platformu sunar.
on bir Haziran iki bin yirmi dört günlerden salı, saatlerimiz on elli dördü gösteriyor. Güzel bir gün diliyorum öncelikle. İçeride konumuz vergi arkadaşlar. Vergi, vergi, vergi. Ee, gayrimenkul üzerinden çeşitli vergiler, borsada işlem vergisi, e, karbon ayak izi, yani aklınıza ne gelirse şu an hani gündemimiz tamamen vergiye döndü. Torba yasayla birçok vergi düzenlemesi e, önümüze gelecek, öyle görünüyor. Tabii bunlar şimdi içeriden kulis haberleri, üzerinde çalışılan e, haberler ya da vergilerle ilgili haberler gündeme geliyor ve piyasada da moraller bozuluyor. Ne, ne gelecek, ne olacak? Sadece önden bilgiler var ama netlik anlamında öyle bir netlik yok. İşte mesela borsadan başlayalım. E, borsada e, keyifsizlik devam ediyor. Özellikle bu vergi konusu gündeme geldikten sonra son e, nereden baksanız on gündür e, piyas-, e, piyasalar aşağıya doğru gidiyor. Keyifsiz ve şu anda da e, Twitter'da e, işte borsa vergi hayır diye de bir e, şey açıldı, tag açıldı. E, özellikle aracı kurumlar istemiyor ve e, işlem yapan, çok işlem yapan, yani işlem sayısı çok olan e, traderlar için de kötü haber. Ee, özellikle çünkü her işlem yapıldığında ne kadar çok işlem o kadar çok vergi anlamına geliyor. Bu da piyasaların keyfini kaçırıyor ve e, net olmadığı için belirsizliğin de devam etmesi de aslında ortamı geriyor. Şimdi dün Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz bununla ilgili bir açıklama yaptı. Kazançlar üzerinden vergi almayacağız dedi. E, İşlem üzerinden on binde bir iki vergi alabiliriz. O da tartışılıyor dedi. Amacımız burada gelir değil. Çok sık giriş çıkışlarla borsada istikrar oluşmuyor dedi. Yani burada çok işlemin önüne geçmeye çalışıyorlar. Ama tabii ki aracı kurumlar şu anda buna itiraz ediyor. Onlar için çok kötü. Çünkü neticede ne kadar az işlem yapılırsa traderlar, yani bu alsatçılar öyle söyleyeyim, ne kadar az işlem yaparlarsa aracı kurumlar da kazanamayacak. Dolayısıyla hani bu işten daha çok alsatla para dönen yerde keyifler kaçık. Öyle söyleyeyim. Yatırımcı açısından çok, hani biz yatırımcıyız, değer yatırımcısıyız. Bizim açımızdan çok büyük bir şey yok, onu söyleyeyim. Ama hani burada derinlik oluşmayacak, çok alsat olmayacak, çok hani volatil de olmayacak piyasa neticede alsat hani vergi alınırsa yapılmayacağı için çok ne diyelim oynaklığın olmayacağı bir piyasa düşün. Ama bu da derinliği azaltıyor. Burada da itirazlar var. Derinlik azalacak. Neticede belki öyle zaman gelecek ki hani alıcı, satıcı her daim bulunamayacak. Ama genel anlamda piyasaların da aslında yukarı iten de bir etken bir taraftan baktığımız zaman. Burada şimdi borsaya tekrar gelecek olursak, yani hani mesela endeksten devam edelim. Şu saatlerde yayına girmeden önce biraz izlemek istedim aslında. on binlerdeyiz. Yani on binleri gördük. Şimdi yarın E, şimdi bu durum belirsizlik, vergi konusu bir kere belirsizlik yaratmaya devam ediyor. Bu keyifleri kaçırıyor. Bu bir. İkincisi on bir binlerden on binlerin altına kadar geldik. Yani e, e, dokuz bin dokuz yüz, şu an tam küsuratı hatırlamıyorum. Yani hani bir on binlerin altına geldik. Şu anda da hani on bin civarındayız. Bir, vergi konusu belirsizlik yaratmaya devam ediyor. Keyifleri kaçırtıyor. Yaklaşık on gündür satışın ana nedeni bu. Bir. İkincisi bu hafta özelinde söylüyorum. Belirsizlik devam ediyor. Bu hafta sonu bayram var. E, bayrama risk almak istemeyenler e, nakitle giriyorlar. E, onların birçoğu nakite de dönmüştür. Onu da söyleyeyim. Bu iki ya da hafta sonu döneceklerdir. on günü e, para piyasası fonlarında e, paralarını değerlendirebilirler. E, bunun da dezavantajı var. Piyasa üzerinde etkisi bu iki. Üçüncüsü takas avantajı yarın akşam itibariyle bitiyor. O takas avantajından dolayı da satışlar ne olacak, ne bitecek onu da net olarak yarın akşam görüyor olacağız. Öyle söyleyeyim. Ama şu vergi olayı netleşmediği sürece, yani netleştikten sonra piyasa biraz daha yönünü bulmaya çalışacak. Özellikle hani bayram öncesi belki değil ama bayramdan sonra bu konuda netlik kazanırsa yani tekrardan yukarı yönlü ivmelenecek diye düşünüyorum. Şuralar hani maalesef kötü olan şu. Şimdi mesela özellikle küçük yatırımcı, çok bu işlerden anlamayan yatırımcı bu tarz zamanlarda panik yapıyor biliyorsunuz. Hani yani defalarca uyardık, söyledik ama yani yine de söylemeye devam edelim. Buralar satış yerleri değil arkadaşlar. Yani özellikle on binlerin altı satış yeri değil, tam tersine alma yeri. Özellikle değer yatırımcısıysan, mal alıyorsan, mal topluyorsan, amacın buysa, sen bir trader değilsen eğer günlükte, haftalıkta olaylara bakmaktansa daha uzun vadeli bakacaksın. Bakın endeks on bir binlerden gelmiş on binlerin altına. Ee, hani diyemem ki size işte dokuz bin sekiz yüzleri görmeyeceğiz, dokuz bin beş yüzleri görmeyeceğiz diyemem. Ama artık oralara çok yakınız. Çok yakın olduğumuz için en azından kademe kademe e, uzun vade için e, güzel hisselere bakıyorum. Çok güzel fırsat veren çok güzel sağlam hisselerimiz var. Acayip düşmüş durumda. Yani ben şahsen ama böyle yan tahtalardan falan bahsetmiyorum. BIST otuz içerisinde güzel hisselerden bahsediyorum. Yani işte sağlam hisselerden bahsediyorum. İşte Türk Hava Yolları gibi, Tüpraş gibi, Koç gibi, gibi gibi yatırım tavsiyesi değildir. BIST otuz içerisindeki sağlam Turkcell gibi, yani bunların takip edilip hani değer yatırımcılarının buraları şahsen ben avantaja çevirmeye çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Ee, hani bu bakış açısıyla bakıp yolumuza, yolumuza öyle devam etmekte fayda var. Yani panik yapan şu rakamlardan, bu rakamların altından satanlar e, kaybeder arkadaşlar. O nedenle panik yapmadan İzlemeye, doğru yerlerden e, mal almaya devam etmek e, bizim açımızdan daha avantajlı. Dediğim gibi biz e, on günlük, bir haftalık, bir aylık e, işlem açmıyoruz. Yani sonuçta burası toparlayacak. Sürekli böyle gitmeyecek. Yani bir yerden sonra toparlamak zorunda. En kötü hadi Haziran'ı da böyle geçirelim diyorum. Ama neticede yukarı yönlü tepkiler gelecek. Uzun vade için bence güzel fırsatlar veriyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Burada aşağıda dokuz bin sekiz yüz sekiz yüz elli bölgesi var. Destek, sağlam bir destek. Ee, yani hani oraların altını görmeyebiliriz ama orayı kırarsa dokuz bin beş yüzlere kadar gitme ihtimali var. Bir ihtimaldir, bu kesin olur diyemem. Ee, daha da derinliği var mı derseniz piyasa bu, her şey olabilir ama ben şahsen, benim şahsi fikrimdir. Çok da aşağılarda oralarda bir şey beklemiyorum diyeyim ben size. Ama piyasa bu, her şey olur, her şey beklenir. Beklenmeyeni beklemek lazım. Sadece şahsi düşüncem ve şahsi hissiyatım, öyle söyleyeyim. Yani bu işe de en kısa sürede bir netlik getireceklerini, getirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Şimdi borsayı biraz açtık, biraz da hani burada e, e, yani biraz kafaları netleştirelim e, istiyorum. Şimdi vergi konusundan devam edelim. Konu içeride vergide vergi, vergide vergi. E, işte tekrar işte konutlarla ilgili vergiler gündemde biliyorsunuz. İşte kullanılmayan konutlar için konut sahiplerinden kullanılmadıkları konutlar için vergi alacak. İşte tapu harçları ve emlak vergileri artık konutların gerçek değeri üzerinden alınacak. Yani düşünebiliyor musunuz? Hani emlak vergi değerleri çok düşüktür e, Türkiye'de. Alakası yoktur. Yani on milyonluk evin e, emlak vergi değeri beş yüz bin lira falan yani hala. E, dolayısıyla hani bunlar da eşitlenecek e, gibi düşünebilirsiniz. E, bir de buna ek olarak bakın, hani burası da belirsiz. Buralar da keyif kaçırıyor. Yani kimse ne yapacağını bilmiyor maalesef. Ee, şimdi bir de karbon ayak izi diye biliyorsunuz gündemdeydi aslında. Şimdi onunla ilgili de karbon ayak izi üzerinden de vergi alınması gündemde. Yani karbon ayak izi nedir? Ee, sizin yani çevreye salacağınız, yaptığınız alışverişlerle, e, kullandığınız ne bileyim işte şampuandır, gıdadır, markettir, mobilyadır, alacağın yani her türlü faaliyetiniz ve tüketiminizle alakalı olarak yaydığınız karbondioksit gazı e, dahil tüm sera gazların dışarı çıkardığınız sera gazlarının bir hesaplama yöntemi. Yani ne kadar çok tüketim o kadar çok çevreyi kirletiyorsunuz e, anlamına geliyor. Artık yaptığınız alışverişlerin takip edilmesi, e, neler tüketiyorsunuz, seyahate gidiyor musunuz, e, hani çevreye bunlarla ne kadar zarar verdiğiniz hesaplanacak ve hani onlardan da vergi alınacak. Hani aldığımız nefes e, vergisiz diyorduk ya. E, <laughs> yani e, hani o da şey, hani neredeyse o da vergilendirilecek diyeyim ben size. Bu da gündemde böyle bir durumda söz konusu.
Yepyeni bir sistem e, bizi bekliyor. Yepyeni bir, ne diyelim, hani vergilerle oluşacak tüm piyasalara aslında ayar vererek, öyle söyleyeyim. Hani bunu pozitif yönde söylemiyorum, olumlu olumsuz. E, neticede yeni bir düzen e, kuruluyor her anlamda. <clears throat> Mesela benim hafta sonu konutla ilgili yaptığım bir yayın vardı pazar akşamı. E, işte ya ne saçmalıyorsun filan böyle yazanlar olmuş, ne alaka filan. İşte insanların alışması biraz zaman alacak. Böyle detaylı şekilde anlatınca yok ya mümkün değil filan, bu da mı olur e, e, diyecek duruma geliyorsunuz ama işin kazın ayağı öyle değil. E, yeni bir değişiklik, yeni bir düzen değişikliğine doğru gidiyoruz. Bu vergilerle aslında e, her şeyi düzeltecekler, e, öyle söyleyeyim size. Yani bunlara hazır olun. E, tabii hazır olalım da ne yapalım? Vallahi yapacak çok fazla bir şey de yok aslında. Bekleyeceğiz, göreceğiz ve oluşacak düzene göre de kararlar alınacak, kararlar verilecek, öyle söyleyeyim. E, tabii bu vergi düzenlemeleri şu an hala konuşuluyor, detaylar ortaya geliyor, o öyle oldu, bu çıkarıldı, şudur budur deniyor. Gerçek anlamda net olarak resmi gazetede yayınlanmadan, torba yasa çıkmadan evet işte budur, budur oldu. Çünkü son dakika her şey değişebiliyor, daha kötü de olabilir, daha da iyi olabilir, bilmiyoruz. Son dakika bunlar yayınlandıktan sonra artık bunları e, göreceğiz, e, öyle söyleyeyim size. E, şimdi devam edelim. E, tabii ki biraz finans, yani borsaya baktık, e, biraz da altına bakalım. Ons altın iki bin üç yüz üç dolar şu saatlerde birazcık böyle e, yükseldi ama hani bu böyle e, tamam yükseliş başladı filan, panik yapacak bir şey yok. Bakın bu hafta sonuna kadar, hatta öyle söyleyeyim, ama özellikle yarın akşam Fed'in toplantısı var. Bu iş perşembeye kadar bizim saatimizde, öyle söyleyeyim. Bana göre cumaya kadar piyasa ancak oturur. Neyin ne olduğu ancak görülür. Yani yukarı mı çıkıyoruz, aşağı mı iniyoruz, ne tepki verecek? Buna bakmak lazım. Yani evet yükseldi herhalde, buradan yükseliyoruz demek için çok erken. Şu andaki hiçbir rakam, hiçbir piyasa, mesela dün Amerika borsaları da bir iyilik geldi onlara da. Amerika borsaları da şuradan bakayım büyük, evet, pozitifti. Yani pozitif kapattılar. Yatay pozitif, hatta biraz alım geldi. İşte altın biraz yükseldi. Yani hani bu böyle hani son e, ne derler hani ölmeden önceki son iyilik gibi hani durumu olurmuş ya e, insanlarda, öyle gibi de düşünebilirsin. Yani bu rakamların hiçbir gerçekçi değil. Hani kötü bir örnek verdim, farkındayım. E, onu söylemedim farz edin. E, ya bu rakamların hiçbiri gerçek değil, tamam mı? E, hafta sonuna kadar bu böyle devam edecek. Bütün piyasalar, hatta bizim borsa için de öyle söyleyeyim size. E, altın için, gümüş için, Amerika borsaları için, kriptolar için tamamen bu cumaya kadar ancak belirleyici olur. Hiçbir rakama inanıp güvenmeyin. Rakam yukarıda çıkabilir, aşağıda inebilir.
Hani bu nasıl bir piyasa derseniz eğer, vallahi öyle bir piyasa, yapacak bir şey yok. Hani yukarı çıkıyoruz, hadi buradan alayım, aşağı iniyoruz, işte durumlar kötü satayım. Hiç bu işlere girmeyin. Ama ben çok işlem yapmaya hevesliyim, çok çok almak istiyorum diyenler için mümkün mertebe her aşağı geliş bakın. Hoşuna gittiğiniz bir şey varsa bir hisse senedi olur, işte ne bileyim bir altın olur, gümüş olur. Aa ne güzel bugün de biraz daha düşmüş dediğiniz yerlerden e, küçük kademelerle, e, bir bir kademelerle, ne kadar küçük o kadar iyi. Dediğim gibi çok fazla oynak e, Cuma'ya kadar olacak. Cuma enter, e, yarın enteresan bir gün olduğundan dünkü yayında detaylı bir şekilde de bahsetmiştim. Lütfen dünkü yayını bir gözden geçirin. E, borsa ile ilgili detayları cumartesi günü Tansel'le yaptığımız yayında zaten çok detaylı bir şekilde de derinmiş, de değinmiştim. Ona da bir bakmanızı isterim. E, Şimdi kriptolara bakalım. Kriptolar da aslında çok hani keyifli mi keyifsiz, yani o da yatayda, negatif yatayda altmış yedi bin iki yüz altmış yedi bin beş yüz dolar Bitcoin. E, genel anlamda hani burası biraz böyle hafta başına sıkı tutunarak başladı. Hafta sonunda iyiydi yani altmış dokuz bin, yetmiş bin dolar civarındaydı e, Bitcoin. E, o da şimdi şeyin etkisine girdi. Yarının etkisine daha yeni giriyor burası da. Burası da negatifte e, şu anda. Hani bu piyasadan da şu anda bir şey beklemeyin. Buranın da belirleyicisi yine e, yarınki e, Amerika enflasyonu ve Fed'in toplantısı, Powell'ın konuşması e, olacak. Bunlarla piyasanın ne olacağını en azından yarın akşam biraz daha net göreceğiz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani yarın netlik kazanır. Bir Amerika enflasyonu, canlı yayın yapacağım. Yarın hazır olur. En az iki üç canlı yayın. Yarın bütün gün bu verilere odaklanacağız. Amerika enflasyonu çok çok önemli. Aşağı mı yukarı mı çıkıyoruz? Belki bir ihtimal, çünkü düşük gelirse eğer iyi bir şeyler bekleyebiliriz Amerika tarafında. Ondan sonra bir de akşam Fed'in toplantısı var. Önemli iki tane veri yarın bizi bekleyecek ve piyasaların yönünü dediğim gibi yarın en azından anlayacağız. Yukarı mı aşağı mı doğru bize büyük bir sinyal vermiş olacak. Yarını takip edelim derim. Onun dışında dolar endeksi hala güçlü yüz beş nokta on sekizde. Tabii burada Euro bölgesinden gelen işte o Avrupa Parlamentosu'nun da sağcıların ne diyelim hani e, siyasette sağ tarafın yükselişi, beklenmeyen yükseliş e, moral e, bozdu. E, işte Fransa Cumhurbaşkanı, Fransa erken seçime gidiyor, Belçika Başbakanı işte istifa etti. Yani ortalık karıştı Avrupa tarafında ve e, bu tabii ki Euro için iyi olmadı. Euro e, hezimete uğradı ve Euro düştü. Otomatikman dolar da değerlenmiş oldu, öyle söyleyeyim. Paritede hala hafta başı başladığımız seviyede bir nokta sıfır yedide. Ee, bunun dışında Evet. Şunu söylemek istiyorum kapatmadan önce, özellikle altınla alakalı olarak. Şimdi siz bir kere soru yorumlarınızı aşağıya mutlaka bırakın arkadaşlar. Onlar benim için önemli. Yayınlarda cevap veriyorum. Benim atladıklarım da olabilir, merak ettikleriniz olabilir. Her şeyi böyle on on beş dakikalık yayında hem haber veriyoruz hem yorum yapıyoruz. Gerçekten çok zor. Yani yorum yapmaya da çok fazla fırsat kalmıyor. Daha çok böyle canlı yayınlarda, uzun yayınlarda haberden ziyade yorum yapmaya çalışıyorum. Şimdi burada ons altın dikkat çekiyor. Bakın güçlü duruşu çok önemli. Yani onstaki bu güçlü duruşa dikkat çekerim. Tamam mı? Şimdi yarın e, şimdi piyasa bir tane faiz indirimine kadar düştü. Ve altında da o aslında Fed'in bir tane faiz indirimine kadar inmesi de neredeyse fiyatlandı diyebilirim. Ama yarın F E D toplantısında her bir F E D üyesi şimdi ne düşünmüşler? Ee, bu sene faiz indirimi öngörüyorlar mı, öngörmüyorlar mı? O bir tane faiz, yani daha önce üç tane faiz öngörüyorlardı. Piyasa bir taneye kadar düştüğü için bir taneye kadar piyasada fiyatlanma oldu. Şimdi bundan sonrası için o tek faiz indirimi de ortadan kalkacak gibi bir durum olursa eğer, piyasa tabii ki biraz daha aşağıya gelir. Bunu anlayacağız yarın. Ama ons altının buradaki güçlü duruşuna dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü dünyada e, çok fazla belirsizlik var. E, işte siyasi değişim, e, sistem değişikliği. Bakın Avrupa ilk burada sinyali yakan e, oldu. E, yani hani Avrupa'nın yıkılması da açıkçası dağılması da e, beni şaşırtmayacak, öyle söyleyeyim size. E, Fed'in faiz indirimleri buraya gelmesi. E, yani hem bir sistem değişikliğine gidiyoruz, hem jeopolitik riskler hala ortada aslında, bitmiş değil. E, dolayısıyla hani dünya karışık ve altının aslında ki Çin piyasaları e, yanlış hatırlamıyorsam bu hafta kapalı, hemen bakayım bir saniye. Evet, şöyle bir dakika. Dün kapalıydı galiba. Evet, dün bütün gün tatildi. Hani oradan da dün hani bir destek de gelmedi. Ee, hani her şeye rağmen bu kadar güçlü duruşu benim açımdan oldukça önemli. Hani patır patır aşağıda gelebilirdi ama şunu unutmayın, iki bin dört yüz elli doları geçmemiz lazım yükselişin devamı için. Piyasalar artıya dönerse çok hızlı bir şekilde oralara gitme ihtimalimiz de var. Ama önce bir düşsün, tam anlamıyla bir fiyatlamayı yapsın. Hani dedim ya, on iki Haziran bu nedenle Tam bir milat yani bu anlamda, hani finans piyasaları için de önümüzü görme anlamında da en azından düşüyoruz. Nereye kadar düşeceğiz? Bunu tahmin edebiliriz. Yani fiyatlamalar ne yönde olur bunu söyleriz. Ama eğer olmazsa önü açık, evet bu fiyatlandı diyebileceğimiz bir noktadayız. Ben şahsen e, ons altında çok pozitifim. Gümüş de keza çok bence güçlü duruyor yirmi dokuz nokta yirmi altıda. E, buralarda pozitif olduğumu söyleyeyim. Yani e, altın tarafı her şeye rağmen güçlü duruyor diyelim. Evet, şimdilik bu kadar. Soru yorumlarınızı aşağıya iletin. Bu arada bitirmeden önce benle e, özelde görüşmek isteyenler e, oluyor. Onlar için Eksperin'den özel görüşme alabiliyorlar. Aşağıya link bırakıyorum. E, aynı zamanda da e, Bitlo'da e, şu anda kırk beş T L'lik e, Gram Silver yani gümüş kampanyası var. E, yeni üyelere veriyor sadece. Onun için de aşağıya link bırakıyorum. Hala kampanya devam ediyor. Faydalanmak isteyenler olabilir. E, yeni üye olanlar e, olduğunda bundan, bu kampanyadan faydalanmış oluyorsunuz. Yani kırk beş liralık hesabınıza tanımlanıyor. İşlem yapmanıza gerek yok. E, bu arada e, portföyüm açık. E, bayağı takip eden var. E, en popülerler arasında yer alıyor. E, ondan sonra kripto para portföyüm. E, onu da görmek isterseniz eğer Bitlo'da Social Trading bölümünde hem altcoin sepetimi hem elimdeki işte diğer coinleri e, yüzdeleriyle Ethereum'u, Bitcoin'i e, görebilirsiniz. E, oldukça da popüler. E, onu hatırlatmak istedim. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.